DASK tırımız Şanlıurfa'mıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şanlıurfa'da mottomuz şu olacak: deprem geçecek, hayat devam edecek.
6 Şubat'ta yaşadığımız acı umarız ki bundan sonra hiçbir zaman yaşanmaz. Yaşadığımız o acı tablodan da buradaki halkımız da deprem sigortasının, DASK'ın daha da önemini bir kez daha anlamış oldu.
Yıllardan beri DASK sigortası yapıyorum. Yani insan kendini güvende hissediyor.
DASK demek güvence demek.
Daha önceden nasılsa deprem bölgesi değil, yapmamızın bir anlamı yok derken şimdi gereklilik olduğunu daha da iyi anlıyoruz yani. Geleceğimiz için mutlaka sigortaları yapalım.
Felaketler hayatında bir defa insanın ömrü boyunca geliyor ama bir anda götürebiliyor seni. Hayatını idame etmek için deprem sigortasının olması gerekiyor.
Aileniz için DASK'ınızı yaptırınız.